Geçtiğimiz gün makine mühendisi Kutakten firma sahibi Mehmet Öztürk'ü ve ayakkabı ve anahtar firma sahibi Tansel Özdemir'i iş yerlerinde ziyaret ettiler. Başkan Levent Gülten verdiği bilgide, esnaf olan hemşehrilerimizi ziyaret ettik. Dergimiz Duykon Aktuel'i ve Yozgat Spor'umuzun formalarını hediye ettik. Hoş sohbet ederek güncel konular üzerinde sohbetler ettik dedi. İş insanı olan hemşehrilerimizden Mehmet Öztürk ve Tansel Özdemir de Levent Başkan ve Yönetim Kurulu hemşehrilerimizin ziyaretlerinden çok memnun olduk dediler. Konuşmasının devamında ise şunları söylediler. Münih Yozgatlılar Derneğimizin başkanı ve yöneticilerin ziyaretlerinden çok memnun olduk. Bizi düşünen, hatırlayan derneğimizin yöneticilerine teşekkür ediyoruz. Duykon Aktüel dergimize de çok beğenerek okudum. Hayırlı uğurlu olsun. Yozgat sporumuza da başarılar dileriz dediler.